Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalıpta mozaik kek yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 4 tane yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 2,5 su bardağı unum var, 2 tane kabartma tozu, 1 tane de şekerli vanilya var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kekimizi yapmaya geçebiliriz. Yumurtaları ve toz şekerini alıyorum. İyice köpük haline gelene kadar çırpıcıyla çırpacağım. Siz isterseniz tel çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Yumurtalarımı iyice çırptım. Yumurtalarımı iyice çırptım. Mayonez haline alana kadar köpük köpük oldu. Bu şekilde çırpıyoruz. Şöyle mayonez haline geldi yumurtalarım. Şimdi üzerine sıvı yağını, sütünü ilave edeceğim. Bunu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şekerli vanilin ve kabartma tozlarını da ekliyorum. Yavaş yavaş çırpalım ki köpüğü sönmesin. Güzel kabarsın kekimiz. Arkadaşlar 2 su bardağı un yeterli. Topakları gitsin diye iyice çırpalım. Ama yavaş yavaş. Evet, şimdi kalıbımızı yağlayalım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve üzerine biraz da un serpiyorum. Hiç yapışmıyor. Pürüzsüz bir şekilde kalıptan çıkıyor. Şöyle unla birlikte her tarafına sürüyorum yağı. Biraz daha yağ alacağım.
Kalıbımın her tarafını iyice yağladım, unladım. Ben katı yağ kullanmıyorum kalıbı altına. Benim kalıbıma yapışmıyor. Yapışanlar varsa bilmiyorum ama şöyle harcımızın 1/3'ünü kalıba alıyorum. Geri kalan harcı iyice her tarafını sıyırarak ortaya doğru alıyorum. Şu kadar bir harcım kaldı benim. Üstüne kakao ekleyip, benim kakaom biraz fazla oldu. Bir yemek kaşığı siz kullanabilirsiniz. Biraz da sıvı yağ ekleyelim ki akışkan bir hal alsın. Yarım çay bardağı kadar da süt ekliyorum. Kekimin üzerine kakaolu kısmı alıyorum. Şöyle ortasından her tarafına gelecek şekilde ayarlayalım. Sonra elimizdeki spatula ile kakaonun ortasına batırıp her tarafına gezdirelim.
Mozaik kekim hazır. Şimdi önceden 180 derece fanlı ayarda ısıttığım fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Tam 20 dakikada pişti. Pişip pişmediğini anlamak için şöyle bir kürdan batırıyoruz. Kürdanımız eğer temiz çıkarsa kekimiz pişmiş demektir. Şimdi bir 5 dakika dinlenmeye bırakıp kalıbından çıkaracağım. Şimdi kekimizi kalıptan çıkarabiliriz. Kekim çok güzel oldu. Çok güzel kabardı. Şimdi hemen açıp içini de görelim. Biraz çocuklar sabırsızlandığı için dinlendiremedim ama siz 5-10 dakika bekletirseniz çok daha güzel olur. Şöyle içi de çok güzel pişti. Mozaik kekimiz hazır. Bugünlük videomuz bu kadar. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.